Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu derste de index nokta P H P dosyalarını yazacağız. index nokta P H P dosyası için sizlere böyle küçük bir bölüm hazırladım. Yine if e, ve session e, yapısının başlayacağı şekilde. E, şimdi diğer derste bunların aynısını zaten oluşturduk. Buradaki tek e, farklılık, normalde if'in içerisinde isset'le alıyorduk kullanıcı adını. Ama bakın giriş nokta P H P sayfasında artık <clears throat> isset'le aldığımız için bilgiyi indekste gerek kalmadı arkadaşlar. Ee, bakın burada aldık. If dedik, isset, post, giriş buton şeklinde aldık. Artık session şeklinde alabiliriz bu bilgileri. Bakın e, kullanıcı adını admin olarak tanımladım. Kullanıcı şifresini admin bir iki üç olarak tanımladım. Eğer e, bu bilgilerimiz doğruysa e, bize şu şekilde karşılamasını istiyorum. Echo diyorum ve echo'nun içerisine arkadaşlar işte hoş geldiniz. Şöyle güzel yazalım. Hoş geldiniz sayın. İşte buradaki <clears throat> session'ı nasıl alacağız mesela? Hoş geldiniz sayın diyorum. Bir tane nokta koyuyorum arkadaşlar. Burayı <clears throat> şu şekilde almam lazım. Session diyorum. Ve kullanıcı adındaki parametreyi yazıyorum arkadaşlar. Tamamen bu. Olay tamamen bundan ibaret. Şöyle kullanıcı adı. Bunu yazdığım zaman benim adımı söyleyecek ve bunun devamını getirecek. İşte hoş geldiniz sayın admin diyecek mesela. Bu kadar basit arkadaşlar. Tanımlamanız gereken bilgi bu kadar açıkçası. Bundan buraya da bir tane koyuyorum. <clears throat> Bu bitmeden bunu şu ara kısmına B R kapatamadım. Ha. B R B R ekliyorum arkadaşlar iki tane. Bunu niye yaptım? Şundan bir tane fazla koymuşuz. Bir alt satıra geçirdikten sonra bizi bir alt satıra geçirsin. Şöyle bir değer döndürelim. <clears throat> Tabii buna bir H T M L de eklememiz lazım burada. Biz burada şu tag'i kapatalım en iyisi iki saniyeliğine. <clears throat> H T M L tag'inin arasına e, şu bilgiyi vereceğim. Normalde burada kullanmamam gerekiyor ama hatta bunu hiç böyle yapmayalım arkadaşlar. Şunun içerisinde verelim biz bu e, olayı. A href diyorum. Bunun içerisine e, özel sayfa yazacağız bir de. Siz bilmiyorsunuz ama özel sayfa nokta P H P'ye yönlendirsin bizi. Daha sonra buna tabi bunu normalde bu şekilde yapmamamız gerekiyor arkadaşlar. Neyse, çok da önemli değil. Biz burada ilk parametreleri kullandığımız için burada tırnak yerine bunları kullanmamız gerekiyor. Özel sayfa nokta P H P'ye yönlendirsin ve e, A'yı kapatalım. Özel üye sayfası diyelim. Yani sayfa açıldığı zaman iki fonksiyon çıksın. Bir okey gel giriş yaptınız çok güzel. Sizi bir de özel üye sayfasına yönlendirelim. Hani profilimmiş gibi kullanabilirsiniz diye bir e, alan oluşturdum buraya. Eğer bu bilgiler sağlanmazsa, yani else, Else if. Burada else, else if falan da kullanabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Else diyorum. <clears throat> Yalnız biraz yanlış yerde açmışız arkadaşlar. Biraz dalgınım, kusura bakmayın. Artık idare edin. Else'nin içerisine header diyorum. Location giriş nokta P H P. Giriş nokta P H P'ye de yönlendirsin bizi. Şimdi bu niye böyle yaptık soracaksınız. Buradaki temel mantık şu. Ee, eğer bu bilgiler sağlanmazsa ve özel üye sayfa, işte özel sayfa vesaire göremezsek bize şu sonuçların hepsi, yani else'den önceki bütün sonuçlarda bir herhangi birinde en ufak bir sıkıntı bile varsa direkt bize giriş nokta P H P'ye yönlendirsin diyorum. Ve bu kadar basit arkadaşlar. Direkt bizi giriş nokta P H P'ye yönlendirmesini istiyorum. Alan bu kadar basit. Bir sonraki e, şeyde büyük ihtimal özel sayfa nokta P H P yazacağız arkadaşlar. Beklemede kalın şimdilik.